Sizce yasak nedir? Elinizde yetki olduğunu düşünelim. Neleri yasaklarsınız ya da hangi yasakları kaldırırsınız? İşte biz de bu soruları sorduk ve çok ilginç yanıtlar aldık. Hep birlikte izleyelim.
Sizce yasak nedir?
Yasak, uyulması gereken fakat hiçbir zaman için uyulmayan e, kurallar bütündür herhalde.
Yapılmaması gereken.
Yasak yasak.
Benim e, felsefemde olmayan bir kavram.
Yasak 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 neyse onlardır.
Belli bir zümrenin diğer insanlar üzerinde uyguladıkları kişisel menfaatlerinin ilerlemesi yani.
Yasak, e, yasaklanan şeydir.
Yasak e, olmaması gereken bir şey aslında.
Yasak, kısıtlama, elden alınmış özgürlük.
Bence özgürlüğü kısıtlamaktır.
Yasak yapılmaması gereken şeyler olsa gerek.
Bir takım özgürlüklerin sınırlandırılmasıdır.
Yasak deyince ne bileyim yapılmayacak bir iş gelir.
Aklınıza gelen ilk yasak nedir?
Aklıma gelen ilk yasak siyasi yasaktır.
Düşünce yasağı yani. Düşünceleri insanın anlatamaması yani o yani.
Düşünmek serbest, hindi gibi düşünmek serbest ama aslan gibi kükremek o yasak.
Bilmem. <laughs> Pek yasaksız bir ortamda değilim ama gene de <laughs> aklıma bir şey gelmiyor yani.
Sanırım yüz kırk bir yüz kırk iki yani düşünce özgürlüğünün kısıtlanması.
E, tabii ki düşünce suçu.
Düşünce.
Aklıma gelen ilk yasak herhalde annemin gitmeyeceksin dediği olacak.
Şu anda hiç aklıma yasak gelmiyor ya.
Blue jeanlerin okulda giyilmemesi.
Aklıma gelen ilk yasak cinsellik.
Konuşma. İnsanların düşüncelerini özgürce açıklaması.
Aklıma gelen ilk yasak sigara içme yasağı olabilir.
Düşünce yasağı.
Taso.
Size bir yetki verilse hangi yasağı kaldırırdınız?
Ee, bir kere yasaklamayı yasaklardım. Ee, ikincisi e, herhalde o maddeleri, yani anayasadaki malum maddeleri kaldırırdım.
İlk kaldıracağım yasak e, Kürtçe okumaya serbestlik vermek olurdu.
Günümüzde çok te- tepki çektiği için sanırım dinle ilgili türbanı, e, türban yasağını ortadan kaldırdım.
Yasak yasağını kaldırırdım ben de.
Şu anda yasaklar iyi yani.
Okullarda kumaş pantolon giyilmesi.
Aslında bütün yasakları yasaklamak lazım.
Konuşmama yasağını.
Bence var olan tüm yasakları kaldırırdım bir kere.
Ee, yani bilmiyorum.
Vallahi işte çok düşünmek lazım.
İlk önce yasakların yasaklanmasını kaldırırım.
İlk e, düşüncem şu olur. Cezaevindeki bütün insanları çıkartmaktır.
Ben düşünce suçlarının yasağını kesinlikle kaldırırdım. yüz kırk, yüz kırk iki, yüz altmış üç.
Hangi yasağı koyardın?
Ee, hiçbir yasak koyma taraftarı değilim. Onun için sadece kaldırmayı tercih ederim.
Kavgalara bir yasak getirirdim.
Yasaklayacağım şey ise sanırım bayanlara karşı kötü davranılması olurdu.
Şu anda memnunum ya yasaklardan.
Herkes kendi doğrusunu kendisi bulsun.
Atatürk'e saldırmayı yasaklıyorum. Düşünsüzce, bilinçsizce, evet.
Yasak olarak pahalılığı koydum.
Ee, dünyanın ahlaksal normlarına uygun yasaklara elbette konul, konulması taraftarıyım.
En büyük yasak koyacağım şey uyuşturucudur.
Hiçbir yasak koymaz.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sizlere hayret bir şey dedirtebildiysek ne mutlu bize. Haftaya görüşünceye kadar hoşça kalın.